Merhaba, ben Lila. Hadi birlikte toplama alıştırmaları yapalım. 1, 2 artı 1, 2 yani 2 artı 2 eşittir 1, 2, 3, 4. Cevap 4. 1 artı 1, 2, 3 yani 1 artı 3 eşittir 1, 2, 3, 4. Cevap 4. 1, 2, 3 artı 1, 2 yani 3 artı 2 eşittir 1, 2, 3, 4, 5. Cevap 5. 1, 2, 3, 4 artı 1, 2 yani 4 artı 2 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevap 6. 1 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 1 artı 6 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cevap 7. 1, 2 artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani 2 artı 7 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cevap 9. 1, 2, 3, 4, 5 artı 1, 2, 3 yani 5 artı 3 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cevap 8. 1, 2, 3 artı 1, 2, 3 yani 3 artı 3 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevap 6. 1, 2, 3, 4, 5 artı 1, 2, 3, 4, 5 yani 5 artı 5 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cevap 10. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutma, olur mu? Kendine iyi bak.